Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hemen gördüğünüz gibi uzun zamandır çekmediğim bir şey gösteriyorum. P U B G Mobile. Arkadaşlar ben şuraya bir şarkı koyacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu kardeşlerin sesini kapatayım arkadaşlar ben.
يلا فاجر بقى السريع يلا.
Gördüğünüz gibi oyun açıldı. Lan karakterim görünmedi ha. Arkadaşlar ben şu kardeşlerin sesini şöyle kapatayım. Tamam arkadaşlar, siz burayı hızlandırılmış tur göreceksiniz. Evet.
Is that amazing?
Evet arkadaşlar, geldim. Gördüğünüz gibi şöyle inelim. Biraz yakınlaştırdım. Zoom yaptım. Zoom kötü oldu arkadaşlar ya. Şöyle yapalım. Böyle en iyisi bence. Hocam bir tane eve girelim biz. Mesela şuna girelim. Ben normalde çok iyi oynuyorum arkadaşlar ama şu anda bir elimle kamerayı tuttuğum için kötü oynuyorum biraz. Evet, şuraya girelim. Bir dakika kardeşim. Bas. Evet. Geldik. Oy. Tamam kardeşim, bir tane çantayla başladık. O kardeşim al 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 tabanca aldık en azından. Dur, seviye bir ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben buraya bir tane pusu kuracağım. Evet arkadaşlar, şarkımı açıyorum. Siz öyle göreceksiniz. Evet arkadaşlar, ben video durdurup geri gelmem lazım çünkü alanda değilmişiz gördüğünüz gibi. Hemen alana gitmem lazım. Geldim arkadaşlar da kaybettik ya. yirmi iki eksildik, altın ve olduk, çok kötü. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle <coughs> çıkalım. Bu video çok uzun olmayacak arkadaşlar. on dakikalık falan olacak. Gördüğünüz gibi ben şarkımı açıyorum.
Değil ya. Kafasını kırıldı.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beceri ben bunu aldım. Giriyorum arkadaşlar. Hadi bismillah deyip ve girdim. Bu arada oynuyorum ve o videoyu kapatıyorum arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar şunu yapın lütfen bakalım. Ne geçiyor? Ne gidiyor ki elinize? Abone olun, like atın. Abone olun, beğenin, bağlantıyı kopyalayın be. Sonunda söyleyebiliyorum şu kopyalayın. Bağlantıyı kopyalayın. Abone olun, like atın, bildirimleri açın be. Bağlantı kopyalama rekoru kırabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar Çakal İmdat'ı altmış iki kişi görüntülemiş ama kimse like atmamış. Neden ya? Ne olur arkadaşlar ya. Bir like'ım var ya. Oha. Nereye geldik hocam? Zıpla. Zıpla diyor lan şu anda. Oyuna bir şeyler oldu hocam. Arkadaşlar ben burada çok fazla adam olduğu için şeyi ben kapatıp tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim ama tebrikler, iyi konu geldim, böyle devam et dedi ve yedi eksiltti. Arkadaşlar <laughs> seviye seviyem yüksek, yüksek olduğu için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birleş almıştım ben. He, onu bayılttım. Kapat şunu. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz zoomlayayım, sonra da sonra bak güzel diyor. Çok yakın gösteriyor. Evet arkadaşlar, envanterimi gösteriyorum ve videoyu kapanışını geçiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle şeylerim var. Sonra kask olarak bunlarım var. Sonra bunlarım var. Gözlük olarak bunlarım var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Maske olarak bunlarım var. <coughs> Kıyafet olarak bunlarım var. Bayağı geliştim arkadaşlar. Çanta olarak bunlar var.
Short şey olarak, eşofman olarak bunlarım var. Ve ayakkabı olarak gördüğünüz gibi bu üç var. A V M aldım ben elime. Ve arkadaşlar, arkadaşlar size bir şey demem lazım. Bir dakika. Nerede o şey? Şu mu? Şu. Heh. Bye bye. Görüşürüz. Arkadaşlar sizi öpüyorum. Like atmayı unutmayın. Ve like atarsanız benden on tane alkış alıyorsunuz. Ve bye bye.